Ülkemizin en kıymetli hazinesi gençlerimiz, gençliğimiz. Türkiye genç nüfusu Avrupa Birliği içerisinde en yüksek ülke konumunda. Ancak bu potansiyelimizi hak ettiği şekilde değerlendiremiyoruz. Bugün gençlerimizin önemli bir kısmı ne eğitimde ne de istihdamda yer alıyor. Avrupa İstatistik Ofisi verilerine göre bu kısımda yer alan gençlerimizin oranı %24.7'dir. Bu konuda Avrupa'da birinci sıradayız maalesef. Genç işsizlik oranımız ise %16.5'tir. Bu en azından her dört gencimizden birinin hayata tutunamadığı anlamına gelmekte ve tabii üretime katılamadığı. 2014 yılında 300 bin olan üniversite mezunu işsiz sayısı bugün 1 milyon 250 bini aşmış durumda. Yani gençlerimiz okuyalım, hayatımızı kuralım diyerek çıktıkları yolda büyük hayal kırıklığı yaşamaktalar. Aslında Türkiye'de yüksek öğretime katılma oranı Avrupa ülkeleriyle kıyaslandığında yüksektir. Bu oran Türkiye'de binde 95'tir. Yani her 1000 gencimizden 95'i üniversitede okumaktadır. Avrupa'da bu oran binde 35 civarındadır. Güzel. Ancak bu sayısal üstünlük nitelik açısından bir avantaja dönüştürülememekte. Diğer taraftan ekonomide, iş gücü piyasasında yetenek açığı sorununun çözümü için üniversitelerimizin yeterli olup olmadığı tartışılmaktadır. Yükseköğretim Kurulu'nun 2022 verileri üniversite eğitimi gören genç sayısındaki artışın iş gücü piyasasına giriş yaşını ileriye ertelediğini ve bu durumun üniversite sonrası işsizlik oranlarını artırdığını ortaya koymaktadır. Gençlerimizin geleceği ciddi bir krizle karşı karşıya, kayıp bir gençlik. Bu önemli sorunun çözüm anahtarı bellidir. Öncelikle biz özellikle üniversite eğitimini gençlerimiz için bir özgürleşme ve toplumsallaşma süreci olarak görüyoruz. Gençlerimiz kendi yaratıcı yeteneklerini de bu sürece katarak geleceğin umudu olacaklar. Ama aynı zamanda eğitim sistemimizi iş gücü piyasasının ihtiyaçlarını da gözeterek yeniden planlamamız gerekmektedir. Bu nedenle 1. Üniversite eğitimi nitelikli iş gücü ihtiyacını karşılamak üzere yeniden yapılandırılacak. 2. İlk aşamada pilot uygulama olarak bazı Anadolu şehirlerinde mesleki eğitim kampüsleri kurulacak. 3.
Genç girişimciler desteklenecek, kendi işini kurmak isteyen gençlerimize finansman ve mentörlük desteği sağlanacak. 4. Kadınlarımızın yetenekli iş gücüne katılmaları artırılacak. Kadınlarımız için esnek çalışma modelleri ve kreş destekleri sağlanmak suretiyle onların kariyer ya da aile arasında zorunlu bir tercih yapması ortadan kaldırılacak. 5. Bölgesel eşitsizlikler giderilecek. Üniversiteler bölgesel kalkınma politikalarına entegre edilip yerel ekonomilere de katkı verecek şekilde yapılandırılacak. 6. Belki de en önemlisi üniversitelerde araştırma, geliştirme faaliyetlerine daha fazla önem verilecek. Gençlerimiz geleceğimizdir. Onların hayalleri bizim sorumluluğumuzdur. Bu ülkeyi güçlü ve büyük kılacak olan gençlerimizin umutlarını yeşertmek, onlara hak ettikleri fırsatları sunmaktır. Ancak hep birlikte başaracağız.